31 Mart 2024 günü Türkiye yerel yöneticilerini belirleyecek. Belediye başkanlığı, belediye meclis üyeleri ve mahalle muhtarları belirlenecek. Belediye başkan adayları çalışmalarını sürdürürken muhtar adayları da son sürat çalışmalarına devam ediyor. Line TV'ye konuşan Değirmenli Kızık Mahallesi muhtar adayı Gülten Kutlu, mahallenin sorunlarını ve vatandaşların taleplerini bildikleri için bu yola çıktıklarını söyledi ve tek tek sıraladı. Kutlu her bir sorun için ayrı ayrı uğraşacaklarını söyledi.
Mahallede gördüğümüz eksiklik en büyüğü benim için, herkes için öyledir muhakkak da. Mesela bir arkadaşım geliyor, 17 bin nüfuslu bir ilçe mahalle burası. Ama şöyle arkadaşınızı alıp bir çay içip sohbet edebileceğiniz bir mekan yok mesela. O en büyük bence eksikliklerden biri. Ama güvenlik eksikliği var. Biz çok diğer muhtara da söyledik. Hani mobese kamerası istiyoruz dedik. Onlar eksik. Özellikle yukarıda çocukların halı saha, yani Değirmenli Kızık Spor Kulübü'ne ait bir halı saha var. Ama çocuklar çamurda oynuyorlar. Çok berbat. Yani çocuklar özellikle rica ettiler. Abla ne olur buraya bir zemin yaptıralım diye. Değirmenli Kızık'ın üst tarafı, yani Akçağlayan'ın alt kısmı olan bölge çok yamaç ve dik bir yer. Ve oradan insanlar buraya pazara inmek zorundalar. Gerçekten çok zor. Ben gittim gezdim. Ben bile dedim ki yani buraya bir pazar lazım. İnsanlar oraya bir pazar istiyorlar. Hatta kapalı pazar istiyoruz ama tabii bunların hepsini uğraşacağız, çalışacağız.
Muhtar adayı Gülten Kutlu mahallenin ihtiyacı olan diğer hizmetleri de söyledi.
Kadınlar için bir lokal düşünüyorum. Kendilerini geliştirebilecekleri bir lokal. Hatta yardım amaçlı kermesler yapabileceğim, mahallede işte burs ihtiyacı olan çocuklarımıza burs verebileceğimiz, ayrıyeten çocuklar için bir etüt merkezi gibi bir şey istiyorum. Hani çocuklar işte gelsinler, satranç oynasınlar, beraber vakit geçirsinler, ders çalışsınlar ki buna destek olacak gönüllü mahalle sakinlerimiz de var, öğretmenlerimiz, gençlerimiz. Yani hedefimiz büyük, planlarımız çok, yolumuz da uzun ama biz bıkmadan bunların hepsiyle uğraşacağız.
Muhtar adayı Gülten Kutlu mahallenin ihtiyacı olan diğer hizmetleri de söyledi.
Çocuklarımızın gidebileceği bir lisemiz yok mesela. Büyük sıkıntı yani Bursa'da bu kadar nüfusu olan mahalle <laughs> azdır. Ama bizde mesela ayrıyeten şey var, metroya gidebileceği insanların, dediğim gibi o dik yamaç kısmı olan Değirmenli Kızık'ın metroya inebilmeleri için herhangi bir taşıt yok. Biz oraya mesela ring düşünüyoruz. Bu 27 A'lar var bizim buradan geçen 4 adet. Onun birini rica edeceğiz Büyükşehir'e veya Burlaş'a. Eğer onlar da uygun görürlerse metroya bir ring düşünüyoruz. Ayrıyeten afet anlarında toplanma alanımız yok. Onu istiyoruz.